Togg T10X haritanın ekranının titremesi kayboldu. Güncelleme gelmişti. Güncellemeyi yapınca artık haritamız titremiyor. Demek ki o sırada bozulmuştu. Gördüğünüz gibi gayet normal. Zaten navigasyondan olduğunu, ekrandan olmadığını anlamıştık. Kocaman kamyon mecburen orta şeritten gidiyor. Çünkü adamcağız yol alamıyor. Sağdakiler bir uyuşuk, soldakiler bir uyuşuk. Öbür başa aldım ekrana, orada da yine titriyor. Yani ha burası, ha orası ama navigasyon dışında hiçbirisi titremiyor. Navigasyon bozuk yani. Şuradaki ekranlar titremiyor.